Zirai Uçangöz, drone teknolojisi ile çiftçilik işlemlerinizi dönüştürüyor. Tarım pratiğinizi daha akıllı ve etkili bir hale getirerek verimliliğinizi artırıyoruz. İhtiyacınıza göre şekillendirilmiş çözümlerimizle tanışın, ilaçlama, gübreleme ve tohumlama operasyonlarınızı dronlarımız ile daha verimli hale getiriyoruz. Ayrıca, seralarınız için özel geliştirilmiş iklim kontrol sistemlerimizle tanışın. En son sensör ve görüntüleme teknolojilerimizle, tarım arazilerinizi santimetre hassasiyetinde haritalayabilir ve zamanında müdahalelerle ürün kaybını önleyebiliriz. Sürdürülebilir tarım yöntemlerini destekleyen Zirai Uçangöz, çevreye olan etkileri minimuma indirirken tarım süreçlerinizi maksimuma çıkarır. Doğayla uyumlu çözümlerimizle tanışın. En son sensör ve görüntüleme teknolojilerimizle, tarım arazilerinizi santimetre hassasiyetinde haritalayabilir ve zamanında müdahalelerle ürün kaybını önleyebiliriz. Sürdürülebilir tarım yöntemlerini destekleyen Zirai Uçangöz, çevreye olan etkileri minimuma indirirken tarım süreçlerinizi maksimuma çıkarır. Doğayla uyumlu çözümlerimizle tanışın.